Yes. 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 Bize Çankaya. Ona Çankaya. Bize Çankaya. Ona Çankaya. Gelsen bir oraya buraya. Ama oraya kıstırmazlar. Yeme onu sakın ama. Olma sakın ama olma. Rap'i dinle, abone at. Sakın küsme bize. Kara kedi. Kara kedi. Çankaya'nın tepesi. Kara kedi. Kara kedi. Çankaya tepesi. Kara kedilere Ankara. Karalara bizde göre Ankara. Çankaya'nın ortası, göbeğinin ortası, TK'nin katası, bize göre vatası. Hoşdere'nin kankası, bize göre gandası, ona göre andası, ona göre bundası. Salıncak bile var. Çankaya'da ana Çankaya'da var. Bütün her şey var. Bütün her şey var. Evet. Ama var var var. Var. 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 Ama var var var. Kara kedi var. Ama kara kedi var. Var var var. Var var var. Ama kara kedi var. Kara kedi var. Yok. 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 Burası dünyanın tepesi. En büyük şehrin kankası. İstanbul'un Ankara'sı. Bizim göre yatarası. Bak şuraya Çankaya'nın havasına. Sen gel buraya hava hava. Havalı ol ama hiçbir şey olma. Bak sana şuranın havasına. Yok. Yok. Amanın yok. Aman bize yok. Sen amana kork. Yana amana kana mana bana mana çok. Ana mana pana bana kana kana çok. Dana dana tana tana size göre çok. Anlat ana anlat anlat bize göre çok. Anlat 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 anlat. Hiç bitmez diyor. Ama anlat onları anlat yok. Anlat onları anlat onları vallahi billahi. Ay popoyu kafanı yap. Özel Çankaya klibi dinle bak. Aboneyi atacaksın vallahi bak.
Vallahi atacaksın. İnan bak. Ama bu şarkıyı dinle. Önce vallahi bak. Dinlemezsen anlamazsın. Aboneyi anlamazsın. Kanka. Abone alınmaz. O kadar kolay değil. Anam.